Her size dediğim o yere atlamıyor videosu şimdi geldi de ben niye buradayım?
Vücut ısınla aktifleşen Rexona hareketin ve yanında.
Peki. Aşağı atlarsam da geri geleceğim yani. Ee, ben burada hapsoldum.
Gel yanıma yat oğlum.
Heh, şuraya gidip hayatımı sürdürebilirim.
Yat yavrum yanıma. Gel anam.
Bir de gelmek için. He. Bak. Aklımda bir fikir var ama videonun diğer kısımlarında yok.
bir Temmuz'a kadar tek seferde bin iki yüz elli T L ve üzeri yakıt alarak
Buraya zor kalkabilirim. Evet. Değil değil. <laughs> Eroni yapıyordum. Evet arkadaşlar, aşağı atlarsam aşağı atlamıyorum. Yani. E, bunu bir part olarak yapacağım. Yani bu part böyle gitsin şimdi, güle güle.